E, buyurun efendim.
Nasılsın hayatım?
Eşk olsun Handan, bitirdin beni. O ne pata pata kız?
Hüsam hayatım benim.
Söyle canım, ciğerim.
Dün gece rüyama girdin.
Bitme.
Vallahi billahi, sabaha kadar seninle uğraştım.
Hayırdır inşallah.
Pek acayip, karışık bir rüya.
Anlat kız, anlat. <laughs>
Hüsamcığım, seninle sarmaş dolaş böyle büyük bir yere gidiyoruz.
Ee,
Sen bana bir anahtar veriyorsun. Handan sevgilim diyorsun. Al bu anahtarı, gir şu kapıdan, orada kocaman bir sandık göreceksin.
ee, ee,
Sonra giriyorum kapıdan, açıyorum sandığı, efendim ne göreyim, çil çil altınlar.
ee,
Altınları avuç avuç avuçluyorsun, başımdan aşağı döküyorsun.
ee.
Sonra bana şöyle bir bakıyorsun. Handancığım diyorsun, işte ömrüm boyunca biriktirdiğim altınlar, hepsi sana feda olsun diyorsun.
Söyle şu garsona çabuk hesabı getirsin.